Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Junoswap'ın yaptığı airdrop'tan bahsedeceğim. İlk videomuzda aslında Junoswap'ın öneminden sizlere bahsetmiştim. Demiştim ki Junoswap'a likit ekleyin. Çünkü Junoswap'ın token'ı, RAW token çıkmadı ve bununla ilgili büyük ihtimal airdrop yapacaklar dedim. Bugün ayrıntılar belli oldu. Şöyle bir bakalım. Junoswap'ın resmi Twitter adresinden RAW coin hakkında Black Paper yayınlandı. Ve dediler ki daha Snapchat'i atmadık ama bugün olur, yarın olur, birkaç gün sonra olur, bir hafta sonra olur. Orasını kimse bilmiyor. Ama resmi Telegram kanallarında bol bol likit ekleyin. Halen şansımızın olduğundan bahsediliyor. Onun için halen daha geç olmayabilir. Junoswap sitesinden bahsetmiştim. Burada likit ekleyebiliyorduk, swap yapabiliyorduk ve daha açıklanmadı ama buradan deposit, withdraw yapabiliyorduk. Şimdi önce bu resmi olan haberden bahsedelim. Şimdi buraya tıkladıktan sonra şurada Black Paper'ı görüyoruz. RAW token'ın sembolünün böyle olacağından bahsedilmiş. Ve bunun %15'i airdrop olarak verilecek. %40'ı LP pool'larından 8 yıl içinde ödüller verilecek. Yani bu RAW token'ın toplam supply'sine insanlara dağıtılacak ödüllerle ve DAO staking ödülleri ve Junoswap'ın takımına verilecek. 150 milyon RAW token arkadaşlar, bu fair drop denilen, yani airdrop olarak bize dağıtılacak. 400 milyonu LP ödülleri, DAO'nun 300 milyon ve Junoswap Core Team'in ise 150 milyon olduğunu buradan görüyoruz. Kimlere verilecek bu airdrop? Juno stake edenlere ve Juno'yu elinde tutanlara verilecek. 70 milyon RAW. Juno delegate etmeye geçen bahsetmiştim. Delegate ediyorsunuz şuradan. Şöyle açalım. Juno kısmından, stake kısmından buraya delegate ediyoruz. Ve bu delegate ettikten sonra ya da elinizde tutuyorsanız, holder ediyorsanız bunlara veriliyor. Bunun 30 milyonu Junoswap'ta şu gördüğümüz sitede likite eklersek büyük ihtimal Juno Atom daha fazla verilecektir. Juno UST Bunlara likite ekleyince verecek. Bakalım diğerleri neymiş? Atom holderlarına yani elde tutanlara ve yine Atom delegate edenlere verilecek. Şuradan stake yaptığımız zaman Cosmos tarafından bu stake yaptığımız kısımda bunlar verileceğinden bahsediliyor. Bakalım gerisi neymiş? Ve Osmosis'te yapılan LP'ler. Bu neydi Osmosis? Geçen bahsettik. Şuraya basalım. Açılsın. Şu info kısmından çıkalım. Niye açmıyor? Şuradan bir saniye. Açtık. Burada pool kısmında geçen bahsetmiştik. Likite, Atom Osmo, Juno Osmo ya da diğer havuzlar LP, yani likite eklediğimiz zaman 25 milyonu da bu şekilde verilecek. Yani bunun 70 milyonu, 70 yani büyük bölümü Juno holderlarına, elde tutanlara ve delegate edenlere yani stake edenlere, bunun bir tık altında JunoSwap'ta LP yapanlara, daha sonra onun yine küçük bir miktar altında Atom holderlar ve delegate eden, stake edenlere ve onunla aynı seviyede olan Osmosis'te LP yapanlara airdrop dağıtılacak. Airdrop'un değeri bayağı yüksek. Yani 150 milyon RAW token dağıtılacak toplamda. Halen daha zamanımız var. İsterseniz Juno alarak bunu elinde tutarak ya da stake ederek yapabiliriz. Ya da JunoSwap'ta LP yaparak likite havuzuna Juno Atom, Juno ust gibi ya da diğerleri olsun LP yaparak demiştik ki bu daha APR'ler belli değil. Ama erken dönemde giren JunoSwap şeylerine daha fazla verileceğinden dolayı bunu söylemişler. Ya da Atom holder stake edenlere ya da Osmosis ve LP yapanlara bunları söyleyeyim. JunoSwap bu şekilde kendini açıkladı. Airdrop yapacağını, RAW token yapacağını. Bu güzel bir şans bizler için. Bunu değerlendirmeniz iyi olabilir. Juno'nun fiyatı da şuradan bakalım. Bayağı düştü. Bu ara Atom ve Luna gibi tokenlar buradan bakıyoruz. Bayağı 29'a düşmüş. İşte Juno 14.95'e düşmüş. Stargaze düşmüş. Comdex düşmüş. Hepsi düşmüş. Yani alım fırsatı olarak görülebilir mi? Görülebilir. Belki daha da aşağı düşebilir. Bunlar sizin bileceğiniz iş. Ama bana göre uygun olarak, fiyat uygun olarak geliyor. Diğer bahsedeceğim konu evet arkadaşlar Comdex. Comdex'i de ben çok beğeniyorum. Daha marketi belli olmadı. Comdex Şöyle sitesini açayım. Şurada. Comdex bir dex olacak. Adından da belli. Bu DEX'te sadece coinler değil, bunlar sentetik ürünler. Petroldür, altındır, pirinçtir, buğdaydır. Bu gibi ürünleri arkadaşlar havuzlardaki likite ekleyerek bunlardan borç alarak bu şekilde değerlendirebileceğiz. Bayağı değerli olduğunu düşünüyorum. Yine Cosmos üzerinde olacak olan bir ağ bu. Daha market palası açılmadı ve market açıldıktan sonra da çok fazla değerleneceğini ben düşünüyorum. Yani insanlar paralarını, nakitlerini buralarda, coinlerini değerlendirerek kazançlar elde edeceklerdir. Bu sitesi bu. Ayrıntılı olarak buradan bakarsınız. Şöyle fiyat karşılaştırmalarına gelelim. Buradan Comdex'in cmdx seçiyorum. Onun türevi SNX. Bakalım, yani en azından bu market çapına göre 50 doları görmesi lazım. Yani şu anki piyasada bulunan nakite göre, paraya göre, bir market çapa göre 17.22 bunun artması lazım. Artar mı? Bilmiyoruz. Yarın Bitcoin 10 bin lira, 20 bin lira düşeceğini, düşmeyeceğini kimse bilemez. Bilemediği gibi de normal şartlarda bu CMDX coin'inin 50 dolar en azından olması gerekiyor. Yeni açılmış bir market olacak. Daha market açılmadı. Market açıldıktan sonra değerlenebilir. Bu da burada dursun. Evet, bugün anlatmak istediklerim bu kadar. JUNOSWap airdrop'u önemli. RAW token dağıtılacak. Önemli. Nasıl yapılacağından, nasıl şartlarda verileceğinden bahsettik. Snapshot'ın daha alınmadığından <clears throat> bahsettik. Bunu değerlendirirseniz sizler için iyi olur. Evet, bu videoda söylemek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum.